Demiş benim dünya güzellerim, hanimişler, acıkmış Jülide ablalarım. Gel. <laughs> Hmm. Muhteşem. Allah'ım kimseyi açlıkla terbiye etme ya Rabbim. Amin. Ama Jülide'nin karnı doymadı tabii. Bir tanecik böcücük de doyar mı? <gasps> Sen neredesin? Gel buraya, gel gel güzelcik.
Jülide?
Anne.
Niye sürünüyorsun yerlerde?
Ben değil mi? Ee, şey... E, e, anneciğim ben lensimi düşürmüşüm. E, lensimi arıyorum.
Lens.
Lens.
Sen ne zamandan beri lens takıyorsun?
E, oho! Haberin yok mu anneciğim? Çok uzun zamandan beri.
Kim bilir neler dönüyor bu evde. Hiçbir şeyden haberim yok benim.
Anneciğim yani ne dönecekti de neyden haberiniz olacaktı Allah aşkınıza yahu. <laughs> e, aa, buldum ben, buldum. Elimle yoklama usulü buldum. Çok ilginç bir insanım. Buldum. E, işin en zor kısmı da bu anneciğim. Takılması zor bir şey. Ama düşünsenize şu cancağızım ya küvete düşeydi. Takayım şunu.
Çocuğum, niye onunla uğraşıyorsun? Taksana gözüne bir gözlük.
Ee, anneciğim e, gö- gözlük beni çirkin gösteriyor.
Sanki bu çok güzel gösteriyor.
İşin en zor kısmı da bu. Gittin mi? İyi. Bücücük. Sen nereye kaçtın? Anneanne geldi de sen uzaklara mı kaçtın?
Jülide!
Anne. Açıklayabilirim.
Ah!
Anne. Anneciğim. Anne, anne iyi misin? Ay anneciğim ya. Neyse işte böyle böyle alıştım uzak doğu mutfağına tabii. Ee, benim damak tadım değişti ya. Değişti gerçekten.
Ay sende damak falan kalmamış yavrum.
Ay peki bunun bir tedavisi yok muymuş Cücücüğüm?
Gücücüğüm. Ne tedavisi ya? Hasta mıyım ben abla? Hasta mıyım? Hasta mıyım? Bana niye böyle davranıyorsunuz?
En çok hangi böcekleri seviyorsun teyze?
Ee, canım Kara Fatma. Biz ona Fatoş da diyoruz, açık kahve.
Ay sus. Bayılacağım.
Hmm. Ya sen gerçekten bayılırsın anneciğim.
Aa, ay imdat!
Ay tamam, tamam anne.
Ay teyze ya ne kadar iğrençsin. Bir de o ağzınla öptün hepimizi. Ay.
Ay acilen bir şey yapmamız lazım Cücü. Olmaz böyle.
Böcek ilaçlama servisini arayalım.
Ay o da ne büyük israfmış.
Kalk, kalk. Seni götüreceğim, dezenfekte ettireceğim.
Yo, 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 yo anneciğim. Buna asla izin veremem. Saygıdeğer anneciğim. Neden beni böyle sevmiyorsunuz? Neden beni olduğum gibi kabul etmiyorsunuz? Siz nasıl insanlarsınız?
Seviyorum zaten. Sevmesem şu anda tem yolunda koşuyor olurdum yavrum.
Anladım. Ee, başka sorusu olan yoksa e, az sonra bahçeye çıkacağım ve karnımı bir güzel doyuracağım çünkü açlıktan ölüyorum.
Ben sana toplarım, ne istiyorsun?
Ne toplarsın? Ben sana söyleyeyim hemen. Şimdi e, önce tabağın üstüne bir miktar e, böcek alıyorsun. Onun üstüne çok önemli karınca serpiştiriyorsun. Sonra lezzet ve aroması için solucan.
Ah, Allah! Otur yerine. Onları sakın bizim yanımızda yeme.
Aa, aa, aa. Sen bizim yanımızda koç yumurtası yiyorsun da biz bir şey diyor muyuz? Saygıda kusur ediyor muyuz anneciğim?
O çok güzel ayol.
Doğru. Haklısınız. Ee, bebeğim, parti ne oldu?
Vallahi böcekleri duyunca unuttuk onu.
Ay hadi yürü yürü, hemen hazırlanmamız lazım.
Annem, sen babamı oyala bak. Biz bir iki saat takılalım ha?
Merak etme. Annen istediği zaman aylarca oyalar babanı.
Sen de pislik yapmazsın değil mi ablacığım? Tamam tamam. Bu sefer yapmıyorum. Hadi hediyem olsun.
Hediyelerin en süperi. Oh!
Bana bakın kızlar. Müziğin sesini fazla açmayın. Bakın babanız duyarsa çok fena olur. Ne olur lütfen.
Tamam tamam açmayız. Sen merak etme. Hadi gidelim.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.